Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni mod oynayacağız. Vallahi çok heyecanlıyım. Sonunda geldi. Oha, gerçekten çok iyi bir yer. Böyle okyanusun içinden girdik. Hadi bakalım nasıl olacak maç. Bu arada arkadaşlar yani modu beğendiyseniz beğendim yazabilirsiniz. Açıkçası ben çok beğendim. Yani Mecha modundan sonra çok iyi geldi. Mecha modunda biliyorsunuz işte 3. canlandırma falan yoktu. O yüzden şimdi aha adam geldi. Tamam. Güzel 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 güzel. Thompson'la başladık oyuna. Yanımdaki silah çok kötü bu arada. Aha adam. Gel. Aha, tamam. Aha tavuk kostümü. Ben bu kostümü de alacaktım da. Dur adamdan alalım. Ben de kendim alacaktım, bekleyin. Ha şu silah ne? Bu nasıl silah ya? <laughs> Çok komik set burada arkadaşlar, değil mi? Ben bu seti çok seviyorum yani, komik set. Arkadaşlar böyle yeni PUBG bölümü videoları gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Kaç kişi var? 7 kişi kalmış. Yani benimle birlikte 6. İyi, çok kişi yok o kadar yani. Şunu alalım, M4'ü de. Al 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 al. Hadi bakalım. Gidelim. Aha şurada şey var. Neydi onun adı ya? Vatoz balığı çekirdeği. Heh. Onu alınca vatoza bineceğiz. Güzel olacak yani vatozda. Hadi bakalım. Oha biri sıkıyor. Nereden sıkıyor la bu? Lan niye gözükmüyor? Allah Allah. Oğlum. Heh, buldum. Gel lan buraya. Tamam bu gitti. Güzel güzel güzel. Oğlum yine kim sıkıyor? Aha şurada adam. Lan. Vallahi ölüyorduk. Neyse tamam tamam. Arkadaşlar ben burayı temizlerim bakın. Gerçekten dedim mi temizlerim. Şu asa mıdır nedir onu da alıp rootları alıp gideriz buradan. Güzel olur. Hadi bakalım inşallah alabiliriz. Aha adam. Lan dur. Adam var şurada. Gel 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 gel. Oğlum bitti lan iş. Lan dur, nasıl bir sıktım ya. UMP'nin dürbününü açınca çok şey oluyor arkadaşlar ya. Yani etraf gözükmüyor. Ha bende su bombası gibi bir şey var. Heh, şundan atalım bir. Bunda şeydeki gibi, Alaaddin modundaki gibi oynuyor. Yani oynamıyor da işte orada şey oluyor. O yüzden güzel. Aha set güzelmiş. Arkadaşlar ben böyle gördüğüm insanlar setlerini aldım. Bu arada şu canlanma kartı artık o kadar çok bulunmuyor. Yani nadir bulunuyor artık. Şunu da alalım. Heh. O yüzden gördüğümde hemen alıyorum.
O da çok iyi bir özellik hala kalması. Gerçekten çok iyi bir şey. Hadi bakalım gidelim. Kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı. Hadi bakalım. Şu şey de tabanca da çok iyi. Neydi o? Işınlanmalı tabanca. Gerçekten. O da çok iyi bir özellik olmuş. Neredesiniz lan? Arkadaşlar dışarıdan gelen seslere kusura bakmayın. Aa, adam. Ses geliyor olabilir. Tamam, bu gitti. Ah adam lan ne yaptın? Oha. Benim şeyime bindi. Lan bu ne? 4x açıkmış var ya UMP'de. Allah'tan adamlara 4x'e dalmamışım vallahi arkadaşlar. <laughs> 4x'le dalsaydım. 4x'le dalsaydım. O nasıl bir şeydi ya? Vallahi gerçekten düşünemiyorum yani. Keleş ederlerdi bizi. Çok kötü olurdu. Neyse gidelim bakalım. Bir kişi kaldı. Aha. Güzel. Gidelim şuradan. Lan nasıl attın ya? Evet, güzel attık. Güzel. Gidelim bakalım, gidelim gidelim. Şunları da alalım da. Oğlum yine çanta dolmuş ha. Hemen doluyor. Şuraya bir gidelim. Ve asamızı alalım. Ben ne demiştim? Ben burayı temizlerim demedim mi? Ve temizledim arkadaşlar. İşte bu kadar. İşte bu. Şimdi bunları bir alalım. Al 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 al. Evet güzel. O UMP. Aman UMP diyorum. P90 Groza güzel. Güzel güzel, P90 Groza iyi gider valla. Yakında adamları duman ederiz. 7 killimiz var. İyi başladık. Hadi bakalım, inşallah aşağıda da ölmeyiz yani. Hadi bakalım gidelim. Buradan çıkmamız lazım şimdi. Asayla hızlıca gidebiliyorduk ya. Ha. Oğlum 3 tane şey var lan, kit var lan. Büyük. Oha, o kadar şey ne yapıyor? Maşallah. Ana buna basınca gitmiyor muydu? Niye basılmıyor arkadaşlar? Niye basılmıyor? Neyse boşverin. Çıkalım. Hadi çıkalım. Hemen. Çık çık çık. Güzel. Burayı temizledik. Gidelim hemen, gidelim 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 gidelim.
Evet arkadaşlar, bu mod gerçekten güzelmiş yani. Ben sevdim. Gerçekten çok iyiymiş. Buna basınca niye gitmiyor ya? Normal gitmesi lazım. Neyse, Vatoz'umuzda gideriz biz de. Ha. Burada Vatoz çok güzel görünüyor ha arkadaşlar yani. Vatoz'a baksanıza. Çok güzel gözükmüyor mu? Ben sevdim açıkçası. Çok iyiymiş. Orada 66 kişi var. 7 kill'deyiz hala. Hadi bakalım gidelim hemen. Daha çok kill almamız lazım. Ana. Bulduk. Şunu bir vuralım. Bakalım ne varmış bunda. Bu bot muydu bu arada? Bot değil herhalde de bilmiyorum. Neyse gidelim. Oğlum bu ne ya? 3 tane kit var ya. Hem de büyük. Sonra çanta niye doluyor? <laughs> Sonra çanta niye doluyor diyorum ben de var ya. Gerçekten. Şunu basalım da. Onu basmakla uğraşamayacağım. Şunu bir at. Çok gereksiz. 2 tane yeter yani. Hatta yeter de artar. Neyse vatozumuzla gidelim. 8 kill'deyiz. 62 kişi var. Gidelim gidelim gidelim. School'a bir gitsem mi? Tokilere ya da Tokilere gideceğim ya. Bir Tokilere uğrayalım hadi bakalım. Tokiler Tokiler. Allah geliyoruz lan. İnşallah adam vardır. Hadi bakalım. Geldik. Geldik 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 geldik. Sakin olun. Geldik abiniz geldi. Şuraya bir ses var herhalde. İnelim inelim. Geldim lan. Şunu geliyorlar. Attım şunu. Şuradan da bir indik mi? Şimdi işini lan. O molotof ne kadar çok, iki yerde şey yapmışım ha. İki merdivene de molotoflamışım. Bir tane molotofla. İyi güzel. Lan nereden sıkıyor? Lan dur, bildirim geliyor ya. Lan nereden sıkıyorsun? Bak gitmiyor ya. Buna gidiyorduk biz. Neyse dur şurada bir cam basalım. Hatta şunu basalım. Zaten iki tane var. Sonra adamları öldüreceğiz. Hadi bakalım.
Allah. Bekleyin lan, bekleyin bekleyin. Geliyorum lan, bekle bekle. Bekle geliyorum. Aha burada. <laughs> Bu gitti. Güzel. Tamam, diğeri nerede? Diğeri nerede? Bakalım neredesin? Hadi göster artık, neredesin? Şunu bir şuraya atalım bir. Oynasın. Burada mısın? Hadi oğlum ya, göster ya. Neredesin ya? Neredesin? Neyse gidek mi? Neredesin ya? Bakalım bakalım. Az önce ses geliyordu. Durun arkadaşlar. Burada yok. Bir gelemedim ya. Burada bir yerde kesin ama. Kesin burada bir yerde, şöyle bir fake. Yok herhalde ya. Biz en iyisi gidelim. Lan oturmaya basmışım. Bine basmışım. Biz gidelim. Aha adam. Adam beleşkil. Bu o mu? Yok ya, bu o değildir herhalde. Bu o değil değildir. Gidelim. Arkadaşlar. Ben bakalım bir gitmeden önce. Yok herhalde. Aha gördüm. Bir atayım. Allah tutturdum. Adamı var ya, manyak ettik. Gerçekten şu balon güzelmiş yani. Balon atma özelliği. Bu arada 11 kill ve 43 kişi var. Yani 42 kişi var. Güzel güzel. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Gidelim hemen. Lan ne oldu? Şimdi gidelim şuradan bir. Gidelim bakalım da. Vatoz'la gitmek güzeldi. Vatoz'un biraz hızı fazla olsaydı çok iyi olacaktı ya. En fazla 81. Aha adam. İyi. En fazla 81'e çıkabiliyor. Öldürelim. Bir tık daha hızlı olabilirdi yani. Bir o eksiği var bu modun. Şunu bir alalım. Gidelim buradan. Beleş killimizi de aldık. 12 killimiz var. Hadi bakalım gidelim.
Vatozcukla. <laughs> Vatozla <laughs> uçuyoruz yani. Saçmalığa bak. Bir tık saçma ama neyse. Aha bu ne lan? Oğlum bu ne? Oha. Lan bu ne? Oyun hata mı verdi? Ne oldu lan? Allah Allah, bu ne? Dur şunu atalım. Aa. Bu ne? Ben bundan hiç görmemiştim bu arada. Allah Allah. Dur bakayım bir. İçine girebiliyor muyuz? Aa, açılıyor. Açalım bakalım. Aa. Oha, ev çıktı. Evde ne var? Farklı bir şey var mı yani? Orada arkadaşlar ben 2-3 kere oynadım bu modu. Yani bazı şeyleri bilmiyorum. Aha. Vallahi bir şey bulduk sandık. Lan bir AVM verir mi? Aynen kanka verir. Yani normal loot kutusu herhalde bu. Anladım. Bunlardan görmüştüm. Burada var mı? Ha, burada yok. Keşke ilk loot verseydi güzel olurdu. Neyse gidelim bakalım. Lan bir Vatoz nerede? Ha, buradaymış. 33 kişi kaldı. Güzel. Gidelim gidelim gidelim. Vatoz çok. Bir de adam bulabilsek. Adam yok. Hadi ya. Adam. Bam bam bam. Orada arkadaşlar böyle PUBG videosu gelmesi istiyorsanız ya da Livik videosu atacağım bir daha bir de. Ya da Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Bu videodan sonra da Brawl Stars çekeceğim. Kutular geldi biliyorsunuz. Onun videosunu çekeceğim. O yüzden takipte abone olmayı unutmayın yani. Şurada gidelim. Arkadaşlar az önce öldük. Gerçekten. Yani üzgünüm. Az önce orada videoyu durdurup ondan sonra adam bulacaktım. Tam indiğim esnada o motorun oradan öldüm. Yani çok talihsiz bir olaydı. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi buraya atladım. İnşallah bir şeyler yapabiliriz. Şu an 12 kişi, 12 kill var. 28 kişi var. Hadi bakalım. Ne yapacağız? İnelim şuraya. Şunu bir alalım. Lan ya orada nasıl öldük ya? Yemin ederim video kapatmak kapatmaz öldüm. Şurada bir alalım. Şimdi şurası açılıyordu arkadaşlar. Ben bir yere girmiştim. Orayı bulmaya çalışacağım. Nasıl açmıştım ben orayı? Şuradan şunları al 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 al. Hadi bakalım.
İşte burası açılıyordu. Burayı nasıl açmıştım ben? Allah Allah. E burası açılıyordu ya. Ben nasıl açmıştım arkadaşlar? Allah Allah. Ben buranın açılışını unuttum. Buranın açışını bilenler arkadaşlar yorumlara yazsın. Yani nasıl açıldığını. <coughs> Şunları da bir alalım. Yok, bulamadım. Allah, ne oluyor? Aa, şurası var. Tamam, gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Vallahi adam bulamadım. Burayı da açamadık. Şu ne? Şuna bir gidelim mi? At şunu. Bu arada doğduğumuzda bunun gelmesi çok iyi ya. Direkt geliyor ya. Aha. Hiçbir şey vermiyor mu? Aha, şurada bir şey var. La gidiyorduk. O mu ki açılışı? Dur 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 dur. Ben onu açarım. Ha. Tut al, attım. Hadi doldur. Ana. Dur bekleyin arkadaşlar. Yapacağım yapacağım, sakin. Şunu atalım. Ya Allah kahretmesin ya. Ama dur. Buraya niye çıkamıyoruz ya? Bak şimdi bombalayacağım vallahi. Allah Allah. Bu ne oldu ya, neyse. Gidelim yani, boş. Olmayacak gibi gözüküyor. Öyle koymuşlar herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi araba buldum. Uzun bir süreden sonra sonunda araba buldum. Aha adam var. Aha adam. Güzel güzel. Lan! Oha be. Aga ya. Kötü öldük ama neyse arkadaşlar. İyi arkadaşlar. Video güzeldi yani, iyi maç yine de. Çok da iyi değil de. 12 kill aldık arkadaşlar bugün de. PUBG Mobile bölümümüzün gelmek istiyorsanız işte dediğim gibi abone olup like atabilirsiniz. Ve beğenileri de atmayı unutmayın arkadaşlar. Başta söylememiştim. Beğenileri atmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.